Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gel yavrum bu tarafa. Evet, temel dini bilgiler dersimizden sayfa kırka gelmişiz arkadaşlar. Sırat nedir? Sırat, cehennem üzerine kurulmuş olan, herkesin üzerinden geçeceği son derece ince ve keskin bir köprüdür. Kişinin amellerine göre şekil alacağı, inceleceği ve kalınlaşacağı ve cehennemin üstüne kurulan. Ne demek? Mesela burası cehennemse cehennemin sağından soluna veya önünden arkasına doğru uzanan bir köprü. Cennete gidebilmek için ondan başka yol yoktur. Oo. Cennet karşı tarafta, cehennem bu tarafta. Mecbursun köprünün üstünden geçerek cennete gitmeye. Köprünün üstünden geçtin mi cennete rahat bir şekilde gidebilirsin. Ama köprüden geçemedin mi? Pişt. Köprüden geçemedin mi de aşağıya doğru yuvarlandın mı yandın. Yanacaksın, gideceksin, Allah korusun. Bunun üzerinden ümmetin büyükleri göz kamaştıran bir yıldırım gibi geçer gider. Ümmetin büyükleri, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hulefai Raşidin Efendilerimiz, tabi'in, sahabe-i kiram efendilerimiz, et-tabi'in, et-tabi'in, et-tabi'in. Bundan sonra etbe'u tabi'in de deniliyor bunlara. Veyahut da etbe'u tabi'inden sonra yaşamış eimme-i müçtehidin, müçtehit imamlarımız, fakihlerimiz, kurralarımız, özel üstün nitelikli talebelerimiz, tullaplarımız, talebe demek. Ondan sonra huffaz, hafızlarımız, musannif kitap yazıcı insanlar, çok güzel yazarlar.
Musalli.
Ketayip.
Mesela
Yok.
kitap yazıcı insanlar.
Ezberledim.
Ondan sonra daha başka bütün böyle üstün meziyetlere sahip Allah'ın veli dostları. Bu veli kullar ne yaparmış? Sırat köprüsünden çok parlak ve belirgin bir yıldırım gibi hızlı
Hızlı.
Ve yavaş.
ve rahat bir şekilde geçerlermiş. Diğer müminler de salih amelleriyle uyumlu bir sürat ve ağırlıkla oradan geçerler.
Hocam cennete gireceğimiz kesin olsa bile, yani Allah sen cennete gireceksin dese bile o köprüden geçersek hocam mesela cehennem e, şeye düştük hocam. Düştük oradan hocam. E, yine de cehenneme mi giriyoruz hocam? Cennete mi?
Eğer cennete gideceğin e, ispatlanmışsa, gideceğin cennetliksin sen denilmişse sana, o köprü çok büyük bir köprü olur arkadaşlar. beş şeritli, yüz beş şeritli, bin beş şeritli şerit, çok çok şeriti olan bir otoban gibi sana genişlerde genişler. Ey mümin, rahat geç, çabuk geç, güzel geç. Sana oradan geçmen için her türlü rahatlığı sağlar.
Ama günahların çoğaldıkça o köprüde daralmaya başlar. Günahların çoğaldıkça, haramları işlemen çoğaldıkça, derslerini yapmaman çoğaldıkça o köprü keskinleşmeye başlar. İyicene keskinleşir. Artık öyle olur ki ip gibi bir tel düşünün ki sivri. Sen onun üstüne ayağını bastığın an seni ortadan ikiye bölüp yarını bir tarafa yarını bir tarafa cehennemin içine düşürür. Ama ölüm var mı? Ölmek yok. Ne olacak peki? Haya veyahut da hayat suyu ismi adı altında bir su olacak. İşte bu suya sen girmek zorundasın. O suya girince bütün bedenin azaları diğer eskisinden daha sağlıklı ve daha güzel acıyı hissedebilecek bir şekilde cehennemin dibine iyicene yanmaya düşersin, Allah muhafaza. Dolayısıyla bir müminin o köprüden geçerken aşağı düşmesi imkanı yok. Niçin? Çünkü cehennem nida edecek. Diyecek ki ey mümin, üzerimden çabuk, o köprünün üzerinden çabuk geç. Niye ey cehennem? Çünkü senin nurun var ya, o feyzin, bereketin, nurun var ya, benim ateşimi söndürüyor. Sönsün, ne olacak? O zaman ama kafirlere daha fazla eziyet edemem. Hadi sen çabucak git cennetine. Benim buralarda dolanma diyecek cehennem. İşte kafir ve inkarcılarla bağışlanmaya mazhar olamayan müminlerin isyankarları ise bu köprüden geçmeyi başaramayıp cehenneme düşerler. Onlara cehennemin yolunu gösterin denilecek. Araf sure, e, Saffat mı bu? Evet, Saffat olması lazım. Sıratın hakikatini ancak Allah bilir. Sırat köprüsünün tam şeklini kim bilir sadece?
Allah.
Allah Celle Celaluhu. Bazı alimler sıratın kıldan ince, kılıçtan keskin olduğuna dair gelen rivayetlerin bu köprünün üzerinden geçmenin çok güç olmasından bir kinaye olduğunu söylemişlerdir. Bazı alimlerimiz ne buyurmuştur biliyor musunuz? Bazı alimlerimiz diyor ki, derler ki sırat köprüsü kıldan ince, kılıçtan keskin. Öyle bir köprüden geçtim ki üzerine hanlar, saraylar inşa edesim geldi. Anladınız mı? Yani bazı alimlere göre o sırat köprüsü genişleyip daralabiliyor. Bazı alimlere göre de kıldan ince, kılıçtan keskin, haberiniz olsun. Cennet ne demek? Akla hayale gelmeyen dünya, dünya nimetleriyle asla kıyaslanamayacak olan bedeni ve ruhani birçok nimet ve lezzeti barındıran bir sevap yurdu.
Hocam niye cennetteyken otuz yaşında oluyor?
İnsanın demek ki en olgun çağı otuz yaşı, onun içindir.
Hocam ce- cennette dünyadaki gibi yaş ilerliyor mu hocam böyle?
Yok, sabit.
Yok. Hocam bir de hocam otuz yaşında orada evlenecek mi?
Bilmem, isterse evlenir.
Meleklerle.
Melekler dişi değildir ki, meleklerle nasıl evleneceksin?
Nasıl?
Dişi olan şeylerle evlenmek istersin erkeksen eğer.
Ha, erkek.
Evet, melekler dişi değil, bunu öğretmiştim size değil mi?
Evet.
Hala bak bazı arkadaşlar me- meleklerin cinsiyete ilgili bilgi sahibi değil. Melekler erkek değildir, dişi değildir, yemezler, içmezler, çoğalmazlar, nurani varlıklardır. Allah'ın emirlerine asla inkar etmezler, karşı gelmezler. O ne emrederse onu yaparlar. Peki cehennem bütün kafirlerle bazı günahkar müminlerin azap görmeleri için yaratılmış bir azap yurdu. Üf, İyâzen billahi min hâzâ. Allah'ım bizi bu şerden koru. Bu cehennemin azabından koru. Oraya düşmekten koru.
Amin.
Cehenneme düşmekten, azabından ancak ve ancak sana sığınır, sen bizi muhafaza edersin ya Rabbi, koru. İmanın şartı dediğimiz ahiret gününden imanın şartında söylemiş olduğumuz, ha şimdi sorulara geliyorum. Soru soruyorum. İmanın şartında zikrettiğimiz ahiret gününden maksat nedir arkadaşlar? Sayfa otuz dokuz. Ahiret günü bu kainatın yok olmasından sonra yeniden bir takım amellerin varlık sahasına geleceği ve bütün ölülerin tekrar bedenlenerek hayat bulacağı günden itibaren başlayan sonsuz bir zamandan ibarettir. Hani senin kitabın? Bak, bul. Yok deyip oturmak olmaz. Evet. iki. Kıyamet ne demektir? Kıyamet bütün yaratılış, yaratılmışların hayatını kaybedeceği ve bu kainatın Allah'ın katında takdir etmiş olan ömrü sona erip tamamlamasıyla birlikte yok olacağı güne denildi. Mizan ve sırat nedir? Mizan mahşer gününde herkesin amellerinin miktarını bildiren, mahiyetini yalnızca Allah'ın bildiği bir şeydir ki bundan her şahıs kendi sevap ve günahlarının miktarını öğrenecektir. Sırat, cehennem üzerine kurulmuş olan, herkesin üzerinden geçeceği son derece ince ve keskin olan bir köprüdür. Peki cennet cehennem nedir? Cennet sevap yurdudur. Cehennem azab yurdudur. Yani demek ki orası da bir yurt. Allah nasip ederse kaza ve kadere iman hususunu inşallah bir sonraki dersimizde tamamlayacağız. Şimdi bundan ilgili sorusu olan var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Şşt.
Yok. Ahmet'in bir soru.
Peki cennet ve cehennemle ilgili ben size bir soru sorayım. Cennette bulunan dört tane ırmak var. Bu ırmağı söyleyin.
Biri Kevser.
Bir iki yok bekle. Bir de meşrubat işte vardı.
Balırmak. Bal. Hocam birisi altın ırmağı da. Kızılırmak.
Hı.
Kızılırmak tövbe estağfurullah.
Yukarıda Denizi. Allah Allah.
Yeşilırmak. Biri Kevser.
Yeşilırmak.
Altın.
Atlas Okyanus.
Cennet zaten altından yapılmıştı oğlum.
Evet, var mı bir bilgisi olan?
Bir tane meşrubat şeyi vardı galiba.
Elmas Irmağı.
Herhalde bilen yok.
Bir tane meşrubat şeyi vardı.
Arkadaşlar cennette dört tane ırmak var. Şu arkadaşa sor, o bilir belki.
Yanlış sayfa yok onda.
Cennette kaç tane ırmak var?
Üç tane.
Söyle bakalım hangileri?
Üç tane.
Irmak, ırmak, ırmak.
Irmak, ırmak, ırmak. Cennette dört tane ırmak var.
Biri Kevser.
Ee,
Bir, süt ırmağı.
Süt ırmağı.
Süt.
İki, bal ırmağı.
Bal ırmağı.
Bir de meşrubat.
Yaşam suyu.
Üç, şarap ırmağı.
Ben dedim. Şarap.
Dört yaşam suyu.
Dört,
Kevser.
Kevser.
saf saf su.
Saf.
Saf su ırmağı.
O mu ölümsüzlük veriyor?
Su, tertemiz pak bir su.
Arıtma.
Arıtılmış bir su, arındırılmış bir su.
Hani Altında yok mu hocam?
Peki ahirette, ahirette bir havuz olacak. Bu havuzun ismi ne?
Kevser.
Ya ne arıyorum ne?
Evet, Kevser.
Kevser.
Kevser'in F'si peltek.
Kevser.
Kevser.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kevser suresinde bu anlatılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'daynâkel kevser. Ey Habibim, biz sana Kevser havuzunu verdik. Peki cehennemde kaç kat bulunur arkadaşlar?
Yedi.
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 Peki cehennemin en üst katında kimler yanar?
Münafık.
En günah, en, en çok günah.
Kafirler, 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 kafirler.
Kafirler. Hocam Ebu Leheb.
Hocam Müslüman olup da günah işleyenler.
Evet, en az günahı olan.
Münafık.
Hayır hocam, e, sıcaklık yukarıya doğru artar.
Hayır hocam.
Tam tersi.
Aşağı doğru mu artıyor?
Sıcaklıkla alakalı bir durum değil bu. Ha, sen düz mantık kullanıyorsun.
Üstten geliyor alttan.
Öyle bir şey yok. O cehe- bizim bildiğimiz cehennemde öyle bir şey yok.
Alttan ısıtmalı.
Alttan ısıtmalı.
Düz mantıkla orada hareket edemezsin.
Mikrodalga.
Orası çünkü ahir zaman artık sura ikinci kez üflenmiş ve dünya fizik kanunları ortadan kalkmıştır artık.
Ortası da mı soğuk?
Güneşin paramparça dürüldüğü, yıldızların savrulduğu, dağların pamuk olduğu bir fizikten haber ediyoruz. Bizim normal bildiğimiz fiziğe göre nasıldır? Güneşi dürebilir misin?
Hayır.
Hayır.
Ekmek yapamayız.
Yok.
Yıldızları hallaç pamuğu gibi, şey dağları pamuk gibi savurabilir misin?
Hayır.
Peki
Hayır.
Bizden ne?
yıldızları yapamazsın değil mi? İşte burada farklı bir fizik kanunu işliyor.
Hayatta nasıl yaparlar?
Belki kardeşimizin dediği bu dünya kanununa göre gerçekten sıcaklık aşağıdan yukarıya doğru gidicidir. Ama ve lakin sıcaklık aşağıdan yukarıya gitme kanunu dünyada geçerlidir. Ahirette böyle bir kanun yok. Ahirette o e, cehennemle ilgili yedi tane cehennem var biliyorsunuz. Yedi cehennemin en üst katında günahkar müminlerin yanacağı bir cehennem ateşi var. Veyahut da sac var. Namazını kılmayanların namazlarını o sacın üzerinde eda etmek zorunda. Kızgın sac. O namazı kılmayanlar, evet, kılmadığı bütün kaza namazlarını o,
Hepsini mi hocam? Hocam kılarken peki ayağı yanarsa namazı bozulur.
ayağa yanmak ne? Eriyeceksin komple.
Namazı bozulur mu?
Belki orada abdest istemezler.
Belki orada bu dünyadaki abdesti bozan şeyler orada belki geçerli olmaz.
Peki gusülsüz dönerse ne olur? Gusül almazsa ne olur?
Gusülsüzlük gibi bir durum yok. Orada çünkü herkes kendi haline düşecek. Herkes kendi haline düşecek orada. Hazreti Ayşe annemiz de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e sordu. Ya Resulallah, herkes çıplak haşr olacak. E bunlar birbirlerini görecekler. Nasıl olacak? İşte o gün dedi haya, şş, haya edep perdesi budur. Dinle yavrum, dersi dinle. Kapat orayı. Kapat. Dersi dinle. Ters kapattın. Doğru kapat. Cehennem dediğimiz yerdeki en alt tabakada yanacak insanlar münafıklardır. Cehennem elek gibi her katındaki irinler, akıntılar, işte ne zıkkımlar varsa bunların hepsi bir alt tabakaya yanacak, akacak, yanacak, akacak, yanacak, akacak. En alt tabakada münafıklar olacak. Müslümanların yanına geliyorlar, biz Müslüman değil, biz Müslümanız diyorlar. Halbuki Hristiyanlar. Veyahut da diğer din, din sahibi olan insanların yanına gidince biz zaten Müslüman değildik, onları kandırmak için onların yanına gittik diyen iki yüzlü münafık olan insanlar. Hayber Savaşı'nda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den seksen kişiye yakın böyle münafık ordusu ayrılmıştır.
Hocam ben mesela kafirlerin oraya gitsem, ben kafirim desem ama hocam onlara savaş açmaya gittim hocam.
İyi de böyle bir şey sadece Efendimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece bunu savaşta caiz görmüştür.
Ya habersizde hocam.
Savaşta hile olarak, ajan olarak gitmeyi uygun görmüştür. Onu da emir el müminin görev verirse eğer yapabilir.
Hocam ben öyle yapmayı düşünüyordum da hocam.
İyi de ama sen kendin düşünerek böyle bir şey yapamazsın. Sen seçilmiş olman lazım. Seçileceksin. Bir padişah seni seçecek. O zaman yapabilirsin. Kafamıza göre böyle bir şeyler yapamayız arkadaşlar.
Ne dediniz hocam? Bir daha söyleyebilir misin?
Hocam veya e, Cumhurbaşkanı
Hocam ben kafirim desem
Şey dedim.
olur mu hocam?
onlar da inanacak, ben onların arkasından bomba atacağım hepsine.
Ahmet hocam Cumhurbaşkanı oldu, oluyor mu hocam ülkenin başkanı?
Ya öyle bir lüksümüz yok. Ne oluyor mu?
Ülkenin başkanı oluyor mu hocam Cumhurbaşkanı?
Cumhurbaşkanı bir ülkenin başkanı işte.
Padi, hocam padişah deyince hocam şu, şu zamanlarda padi...
Padişah yok, ülkenin başkanı var. Evet doğru. Ülkenin başkanı diye anlayalım.
Anne hocam. Hocam neydi biz diyelim. Benim annem yaşıyor. Ben bu yaşta neydi ce- cennete gittim. Dedim ki ben anneme görmek istiyorum dedim. Ne yapıyorsun abi?
Gösterirler sana.
Na televizyon gibi bir şey.
Tabii ki, tabii ki.
Ne yapıyor hocam?
Yanına götürürler seni.
Nasıl?
Anneyi senin yanına getirirler. Orada her şey mümkün. Allahu Teala Hazretleri hak ederek cehenneme hiç düşmeden hayırlı bir şekilde cennete gidenlerden eylesin.
Amin.
Amin.
Amin. Şu ezberlediğiniz Kur'an-ı Azimüşşan'ı buna vesile eylesin.
Amin.
Amin. Okuyup okutmayı, talebelere öğretmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.